Alçalan takoz fiyatların bir düşüş eğilimi gösterdiğini fakat özellikle son bölgede bir sıkışma yaşandığını gösteriyor bize. Bu formasyon aynı zamanda eğer biraz daha dikkatli bakarsanız bir yükseliş trendi içerisinde düzeltme hareketidir. Düzeltme hareketinin teyidini almak içinse yine takozun üst kısmında, yani direnç noktasının üstünde takip ettiğimiz periyotta, örneğin bu grafikte biz dört saatlik periyodu kullanmışız. dört saatlik periyotta kapanışlar arıyoruz. İlk denemelerde gördüğümüz gibi sarkmalar, sapmalar yaşansa da kapanış gerçekleşmiyor. Kapanışın gerçekleştiği noktadan sonra ise ne olmuş bakıyoruz. Takozun son kısmında gördüğümüz gibi dört saatlik iki, üç kapanış gerçekleşiyor. Ve ardından fiyatların dediğimiz gibi alçalan takoz tam tersi yükseliş yönünde bir hareket gerçekleştirdiğini görüyoruz. Buradaki hedef peki nasıl belirlenebilir? Burada da takozun boyu kadar, yani ilk baştaki tepeden dip noktaya kadar olan bir mesafenin, bir aralığın gerçekleşmesi hedeflenir. Bu örneğimizde de zaten ilk hareketin çok hızlı gerçekleştiğini ve formasyon hedefine ulaşıldığını görüyoruz.